Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie.
Şimdi trene bindik. Bindiğimiz en kötü tren. Bilmiyoruz ne olacak. Çok sinirliyim.
Bir dakika.
Des gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule et la foule vient me jeter
Şimdi odamıza geldik.
entre ses bras.
Yani küçük bir oda ama
Ay düşersem.
manzaramız güzel.
When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a
Merhaba. Anlayacağınız kadarıyla Paris'teyiz. Sabah çok sıkıcı ve sıcak bir tren yolculuğu yaptık. Otele geldik. Ondan sonra bir yerde krep yedik. Birazcık mağaza gezdik. Şimdi akşam yemeği rezervasyonumuza gidiyoruz. Hava 37 derece. Biraz sıcak. Yapacak bir şey yok. Kulaklarım çok tıkalı. O yüzden şu an sesim geliyor mu bilmiyorum. Öyle. Berra, restoranı beğendin mi?
Çok beğendim ben. Bayağı güzel.
Merhaba, şimdi Jardin des Tuileries'e geldim. Berra şu an yanımda yok ama. Baya güzel. Şu an bir ördek geldi. Ne yaptık? Akşam Darako Bruce diye bir yerden, aylar önce rezervasyon yaptırdığım bir yerden yemek yedik. Birlikte yaptırmıştık Berra'yla. İtalyan yemeği baya güzeldi. Sonra bubble tea aldık The Alley diye bir yerden, Louvre'un orada.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than
Çok üşensek de Versailles'e gidiyoruz. Sabah Saint Pearl diye bir yerde kahvaltı yaptık. Güzeldi. Bugün 14 Juillet. O yüzden her yer kapalı. Böyle onların Jean Baptiste bayramı. Her yer kapalı. Yemek yerleri, müzeler açık. Biz de trenle Versailles'e gidiyoruz. Biraz üşendik. Trenle 30 dakika. Bir de Müze d'Orsay'a girdik. Orsay Müzesi'ne. Bu kadar. Nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor.
Şimdi Versailles'deyiz. Bu arada çok sıcak. Müze d'Orsay'daki şeyden bindik. Gardan bindik. 30 dakikada geldik. Direkt geldik. Çok rahattı. Gelebilirsiniz bence. Yani şimdi krepçiye geldik. Çok beğenmedik. Bilmiyorum, ben çok beğenmedim. Sen?
Ben de.
Berra da çok beğenmemiş. Burayı söylemiyorum. Gelmeyin. <laughs>
Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, et ce fut toi, et je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées.
Angelina diye bir yerden croissant ve sıcak çikolata aldık. Buranın sıcak çikolatası bayağı ünlü. Croissant'ı beğenmedik. Sıcak çikolatayı Berra ağır buldu. Henüz ben denemedim.
Never thought that you would be standing here so close to me. There's so much I feel that I should say, but words can wait until some other
Merhaba. Bugün üçüncü gün. Biraz gürültülü. Klasik Paris. Bugün ne yapacağız? Louvre'a doğru yürüyoruz şu anda. Kahvaltı ettik Saint-Germain kafede. Yürüyoruz. Biraz takılacağız. Pierre Hermé'den de makaron almıştık. Onları Tuileri'de yiyeceğiz. Tuileri'de daha doğrusu. Öyle. Dün bu arada Ferdi'yi beğendin mi?
Beğendim ama hani böyle yediğim en güzel hamburger değildi ama güzeldi bence.
Ya bence de. Ben mac and cheese'ini bayağı beğendim. Cidden güzeldi. Ha, hamburger hani biraz daha beklentim yüksekti.
Evet.
So kiss me once, then kiss me twice, then kiss me once again. It's been a long, long time. Haven't felt like this, my dear, since can't remember when. It's been a long, long time. You'll never know how many dreams I dreamed about you, or just how empty they all seemed without you. So kiss me once, then kiss me twice, then kiss me once again. It's been a long, long time.
Şimdi Pink Mamma diye bir restorana geldik. Beklentim aşırı yüksek. Rezervasyonu aylardır bulmaya çalışıyorum. Ve sonunda bir şekilde yaptırabildim. Yaptırdım, geldik. Bir de 100 kişi falan sıra bekliyor dışarıda. Beklentim çok yüksek. Merhaba. Şimdi son günümüz, dördüncü günümüz. Tuilerie'de oturuyoruz. Dün ne yaptım söyledik mi emin değilim. Dün Sacré-Cœur'e gittik. Galeries Lafayette'e gittik. Eyfel'e gittik. Eyfel'de böyle bir tane krep yapan bir adam vardı. Orada sokak krebi aldık. Eyfel'in altında oturduk yedik. Çok güzeldi. Hatta restorandaki kreplerden daha güzeldi bence. Bugün de sabah çok kötü bir şekilde uyandık. Sabah bir anda yangın alarmı <laughs> çalmaya başladı otelde. Ve biz anlamadık ne oluyor. Sonra en sonunda kafamıza dank edince indik. Sabah 8'de oldu bunlar. Biz biraz yorulmuştuk. Hani daha uyuyorduk. Neyse ama iyi oldu. Güne erken başlamış olduk. Sonra ne yaptık?
Sonra Notre Dame'a doğru yürüdük. Ondan önce Shakespeare and Co'ya gidip kitap aldık. Biraz gezdik.
Evet, bir de şeye gittik. Luxembourg Garden'a gittik.
Evet.
Yani bence bir burası değil yani.
Sonra da ben çok ısrar ettiğim için vintage shop'a gittik.
Evet, bir sürü vintage shop'a gittik.
Biraz yürüdük. 3 kilometre kadar yürüdük ama.
Bayağı bir yürüdük.
Sonra da Louvre'a gittik.
Evet, sonra Louvre'a gittik. Louvre'da bayağı sıra bekledik. Bilet almamıştık önceden. Çok sıcaktı. Çok sıra bekledik. Sonra gezdik. Zaten 6'da kapanıyordu. Biz 4.30'da falan girebildik. O civar girdik galiba.
Bence güzel bir müze. Yani ben önceden de gitmiştim, çok hatırlamıyordum ama yani ben Orsay'ı daha çok beğendim çünkü çok karışıktı Louvre bence.
Ben de Orsay'ı daha çok beğendim.
Ve çok fazla böyle bilgilendirici şeyler de yoktu. Çünkü Orsay'da bayağı büyük yerlerde yazılar yazıyordu. Yani hem Fransızca hem İngilizce. Bence o güzeldi hani. Louvre'da öyle yok. Louvre'da biraz dağınık geldi bile bana. O yüzden bilmiyorum. Bir de çok yorgunduk. O yüzden onun da etkisi olmuş olabilir.
Yani bayağı yorulduk.
Sonra Pink Mamma diye bir yere gittik. Bayağı uzun süre rezervasyon yaptırmak için uğraştım. Ve gittik. Bera, Pink Mama'yı nasıl buldun?
Ben ilk başta çok şey zannediyordum, böyle Instagram'da ünlü olan ama çok güzel olmayan bir yer diye, ama bence bayağı güzeldi. Özellikle trüflü makarna hayatımda yediğim en güzel makarnaydı. Yani inanılmazdı. Pizza da güzeldi ama hani o kadar hani şey değildi ama yine de güzeldi. Aynı zamanda servis de çok iyiydi. Yani garsonlar falan çok kibardı. Ben çok beğendim.
Başlangıçları
Başlangıçlar çok güzeldi. Evet.
benim hayatımda yediğim en güzel yemekti. Gerçekten. Paris'e gelirseniz bir ay öncesinden en azından bir rezervasyon yaptırın. Çok güzeldi. Çok beğendim. Şimdi oturuyoruz. Yarın da döneceğiz.
Evet.
Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Oh, in